Küçücük bir ada ülkesinin dünya devlerini ekonomik olarak geride bırakması sizce nasıl mümkün oldu? Singapur'un hikayesi, yüzölçümü New York City'den bile küçük bir ülkenin, Asya'nın en zengin ve dünyanın sayılı zengin ülkelerinden biri haline gelmesinin sırlarını barındırıyor. iki bin yirmi iki verilerine göre, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla, Singapur'da Birleşik Krallık, A B D ve Fransa gibi gelişmiş ülkeleri geride bırakarak yetmiş iki bin doların üzerine çıktı. Singapur'un bu dönüşümünün arkasında sömürge döneminden kalan bir limanın, Lee Kuan Yew liderliğinde on altı yılda planlı ve istikrarlı bir şekilde dünyanın en hareketli finans merkezlerinden birine evrilmesi yatıyor. Kapsamlı bir ekonomik planlamanın ve siyasi istikrarın örneği. Bazı eleştirmenler, böyle küçük bir ülke için gelişmek daha kolaydır diyebilir. Ancak doğal kaynakların hiç bulunmadığı ve işsizliğin yaygın olduğu bir ada için başarı sadece ölçekle açıklanamaz. Planlama ve liderlik belirleyici oldu. Singapur'un hikayesi, sağlam temeller ve uzun vadeli vizyonla imkansız görünen ulusal hedeflerin bile başarılabileceğini gösteriyor. Bu yaklaşım, yeni gelişmekte olan ülkeler için bir model olmaya devam ediyor. Peki, Singapur doğal kaynaklardan yoksunken, ekonomik kalkınmasını nasıl sağladı? Bu ülkenin üretimden finansa geçişteki başarısı, stratejik öngörünün bir ürünüydü. bin dokuz yüz altmış beşte bağımsızlığını kazanan Singapur, işsizliğin yüzde on dörtü bulduğu yıllardan dört bin iki yüzden fazla çok uluslu şirketin genel merkezine ev sahipliği yapan bir finans üssüne dönüştü. Örneğin, bin dokuz yüz seksenlerde Başbakan Lee Kuan Yew, A B D ve Birleşik Krallık modellerini örnek alarak finans sektöründe daha hafif düzenlemeler getirdi. Bu sayede Singapur kısa sürede bölgesel bir finans merkezi haline geldi ve yabancı sermaye akışını artırdı. Kimileri, yabancı yatırım çekmek kısa vadede büyümeyi sağlar ama uzun vadede bağımlılık yaratır diye uyarıyor. Ancak Singapur, yabancı sermayeyi çekmekle kalmayıp, kendi girişimcilik ekosistemini ve bilgi temelli ekonomisini inşa ederek bu riski dengeledi. Bu modelin günümüzdeki yansıması, Singapur'un düşük kurumlar vergisi, yüzde on yedi ve altı ile yatırımcılar için cazip kalmaya devam etmesidir. Bu denge, finansal büyümenin sürdürülebilirliğini garanti altına aldı. Bir ülkenin finansal başarısı yanında yaşanabilirlik ne kadar önemli? Singapur, dünya standartlarında bir şehir yaratma konusunda iddialı projelere imza attı.
bin dokuz yüz doksan yılında Lee Kuan Yew'den sonra başbakanlık koltuğuna oturan Goh Chok Tong adeta yeni bir dönemin işaret fişeğiydi. Peki, Goh'un yönetim anlayışında ne farklıydı? O döneme kadar Singapur'un hızlı kalkınması, otoriter yönetim ve katı kuralların gölgesindeydi. Bir anda yeni başbakan danışma odaklı liderlik ve açık kapı politikası gibi kavramları gündeme taşıdı. Acaba bu yaklaşım halkta nasıl karşılık buldu? Goh Chok Tong, değişen dünyada eski yöntemlerle ilerleyemeyiz diyerek adım attı. Bakanlar Kurulu toplantılarında herkesin görüşünü duymadan karar alınmasına izin vermezdi. Singapur siyasetinin tonunu, hatta toplumun yönünü değiştirdi. Bu geçiş, ülkenin yapısal esnekliğini artırdı ve ilerleyen yıllarda büyük yeniliklerin önünü açtı. Peki, bu vizyonun ülkenin kalkınmasındaki etkisi ne oldu? Şimdi biraz da Goh Chok Tong'un ekonomik icraatlarına bakalım. doksanların başında Asya'da ekonomik fırtınalar koparken Singapur'da ciddi tehditlerle karşı karşıyaydı. Düşünün rekabetçi üretim maliyetleri, küreselleşen pazarlar ve hızla değişen teknoloji ortamı. Goh Chok Tong, ekonomik çeşitlendirme ve yüksek katma değerli sektörler kavramlarını ön plana aldı. Yalnızca düşük maliyetli üretimle devam edilemeyeceğini görmüştü. Bir an için siz olsanız, ülkenizi yalnızca elektronik üretimine dayandırır mıydınız? Goh, bunun riskli olduğunu düşündü ve biyoteknoloji, finans ve turizm gibi alanlara yatırım yapmaya başladı. Bakın, bin dokuz yüz doksan yedi Asya Finans Krizi sırasında Goh'un önceden başlattığı ekonomik çeşitlendirme sayesinde Singapur, birçok komşusuna kıyasla çok daha az sarsıldı. iki binlerde Lee Hsien Loong liderliğinde Singapur'un toplam yönetilen varlık değeri dört yüz yirmi milyar dolardan iki bin yirmi ikide üç nokta altı trilyon dolara yükseldi. Bu, kentsel dönüşüm projeleriyle desteklendi. Formula bir gece yarışlarının şehre getirilmesi ve entegre tatil köyü tarzı kumarhanelerin açılması, hem turizmi hem de yaşam kalitesini artıran dikkate değer örnekler olarak öne çıkıyor. Bu adımlar Singapur'u yalnızca bir finans merkezi değil, aynı zamanda bir cazibe merkezi yaptı. Bazı uzmanlar, böyle projeler sosyal yapıyı bozabilir ve gelir eşitsizliğini artırabilir diyerek kaygılarını dile getiriyor. Fakat hükümet, kamu konutları ve sosyal politikalarla bu dengesizliği azaltmaya çalışıyor. Önümüzdeki dönemde Singapur'un kentsel inovasyona yatırım yapmaya devam ederek, Asya'nın en yaşanabilir şehirlerinden biri olma iddiasını sürdüreceği öngörülüyor. Ekonomik başarıyla birlikte demokratik standartlardan taviz vermek zorunda kalmak adil mi?
Singapur'un siyasal sistemi, sıkı kontrol ve özgürlükler arasındaki dengeyle tartışılıyor. Freedom House'un iki bin yirmi üç raporuna göre Singapur basın ve ifade özgürlüğü kategorilerinde düşük puanlar alıyor, protestolar hala büyük ölçüde yasaklı. Lee Kuan Yew döneminde yaratılan siyasal istikrar iklimi, bazı eleştirmenlerce korku toplumu olarak nitelendirilse de, hükümetin yolsuzlukla mücadeledeki başarısı ve ekonomik gelişme konusundaki etkinliğiyle öne çıktı. Bazıları, demokratik açılımlar ülkenin istikrarını bozabilir derken, yeni nesil, daha fazla çeşitlilik ve ifade özgürlüğü talep ediyor. Hükümet ise, dengeli bir açılımın ekonomik ve toplumsal istikrarı koruyacağına inanıyor. Singapur, yeni lideri Lawrence Wong ile birlikte ekonomik dinamizmini korurken toplumun değişen taleplerine nasıl yanıt vereceği konusunda örnek teşkil edebilir. Singapur bugüne kadar olağanüstü bir başarı hikayesi yazdı. Peki, karşısındaki yeni ve karmaşık zorluklarla nasıl başa çıkacak? iki bin yirmi iki itibarıyla Singapur'da konut fiyatları ve yaşam maliyeti rekor seviyelere yükseldi. Ülkenin nüfusu hızla yaşlanıyor ve iş gücü büyümesi baskı altında. Örneğin, son yıllarda artan yabancı iş gücü, bazı vatandaşlarda iyi işlerin elden gittiği düşüncesine yol açtı. Ancak hükümet, yeni nesil için yetkinlik artırıcı programlar ve istihdam politikaları başlatarak toplumsal uyumu sağlamaya çalışıyor. Bazı eleştiriler, ekonomik büyüme eşitsizliği azaltmıyor, tam tersine bazı kesimleri dışarıda bırakıyor diyor. Ancak resmi verilere bakıldığında gelir eşitsizliğinin son on yılda azalmakta olduğu görülüyor. Yeni Başbakan Wong'un önünde hem teknolojik atılımları sürdürmek hem de toplumsal huzuru korumak gibi ikili bir görev var. Singapur'un geleceği bu hassas dengeyi kurabilmesine bağlı olacak. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.